Windows dokuz neden yok? Bununla ilgili iki tane büyük söylenti var. İlk söylentimiz Windows dokuzun doksan beş ve doksan sekiz ile karıştırılacağı iddiası. Bu hayatımda duyduğum en saçma şey. Windows doksan beş ile doksan sekiz dahi eski yıllarda karışmamışsa Windows dokuz nasıl bunlarla karışabilir? Reddit'te bir kullanıcının iddiasıydı ama ben hayatım boyunca bu kadar boş bir iddia görmedim. Buna inanan arkadaşlar varmış. Ben şahsi olarak temel nedenin bu olduğuna inanmıyorum. Bunun bir neden dahi olduğuna inanmıyorum. Bu benim için vasıfsız bir söylenti. İnanıp inanmamak tabii ki sizin elinizde. Şahsi olarak ikinci fikir benim için daha mantıklı. İkinci fikir, yeni çıkacak işletim sistemi Windows sekizin devamı olmadığını nitelemek için Windows ona geçtiler. San Francisco'daki Dreamforce konferansında konuşan Windows Marketing sorumlusu kıdemli başkanı Tony Prophet, Windows dokuz için geldi ve gitti ibarelerini kullandı. Windows onun Windows sekizden sadece ileriye atılmış bir adım olmadığını, firma için Windows'un dağıtımı anlamında dev bir değişiklik anlamına geldiğini söylüyor. Yani bu ne demek? Biz Windows sekizde yediğimiz altın farkındayız. Evet, kabul ediyoruz. Biz bir eşeklik ettik, siz etmeyin. E biz de Windows onu çıkarıyoruz. Bu sekizin devamı değil, sekizde hiçbir alakası yok demek. Bunun dışında tabii ki saçma söylentiler bitmiyor. dokuz rakamın uğursuz olduğunu, Windows on üçü dahi göremeyeceğimizi, başka bir iddia Katoliklerde dokuz numarası uğursuz, misyonerler sevmiyor, komünistler beğenmiyor, faşistler yanlış buluyor. Böyle saçmalıklar söyleniyor, söyleniyor, söyleniyor. Forumlarda okuyor olabilirsiniz. Ciddiye almayın. Tek ciddiye alabileceğimiz Prophet'ın dedikleri. Tek akla mantığa yatan da zaten bu arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.